Alınan bilgiye göre on altı yaşında olduğu belirtilen şüpheli, Salih İşgören Polis Merkezi Amirliği'ne tüfekle ateş açtı. Saldırıda iki polis şehit oldu, bir polis yaralandı. Yaralı polis dokuz Eylül Üniversitesi Araştırma Uygulama Hastanesi'ne kaldırıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, en sosyal hesabından yaptığı paylaşımda milletimizin başı sağ olsun ifadesini kullanarak İzmir Balçova Salih İşgören Polis Merkezi'ne yönelik silahlı saldırı gerçekleştirildiğini belirtti. Bakan Yerlikaya şu bilgileri paylaştı. Bu menfur saldırı sonrası maalesef birinci sınıf Emniyet Müdürümüz Polis Müfettişi Muhsin Aydemir'le polis memurumuz Hasan Akın şehit olmuş, polis memurumuz Ömer Amila ağır yaralı olmak üzere diğer polis memurumuz Murat Dağlı ise hafif yaralanmıştır. Kahraman şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Olayın şüphelisi E B yakalanmıştır. Olayla ilgili soruşturma başlatılmıştır. Gelişmelerden kamuoyu bilgilendirilecektir. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç ise en sosyal hesabından yaptığı paylaşımda şunları kaydetti. İzmir'in Balçova ilçesindeki Salih İşgören Polis Merkezi'ne yönelik düzenlenen silahlı saldırıyı lanetliyorum. Saldırıda şehit olan polislerimize Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Olayla ilgili İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından derhal adli soruşturma başlatılmış olup iki Cumhuriyet Başsavcı Vekili ve altı Cumhuriyet Savcısı görevlendirilmiştir. Soruşturma tüm boyutlarıyla çok yönlü ve titizlikle yürütülmektedir.